Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak İçim markasının kaşar peynirlerinden başlayalım. Burada tam yağlı kaşar peynirleri var. dört yüz gram ve fiyatları iki yüz yedi liradan yüz elli dört lira doksan kuruşa inmiş. Ve bu indirimde etikette gördüğünüz gibi on dokuz Mart akşamına kadar geçerli. Ve Migros marketlerden elli lira ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman Banvit markasının piliç yaprak dönerleri seksen dokuz lira doksan beş kuruştan kırk dokuz lira doksan beş kuruşa iniyor. Fakat burada ürün kalmamış. Şöyle etikette görünen ürün iki yüz gramlık bir piliç döner. Ve Migros marketlerde on ve on üç Mart tarihleri arasında on beşli büyük boy yumurtalar indirime girdi. Bu indirim bugün başladı ve dediğim gibi on üç Mart akşamına kadar geçerli olacak. Burada gördüğünüz gibi Keskinoğlu markasının yumurtaları var. on beşli büyük boy yumurtalar. Biliyorsunuz ki zincir marketlerde fiyatları doksan beş lira oldu ve Migros marketlerde indirime girdi. Fiyatları yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Eğer bu üründen iki tane alırsanız fiyatı yüz altmış liraya gelmiş oluyor ve zincir marketlerdeki bir koli orta boy yumurtadan daha ucuz olmuş oluyor. Şimdi de çaylardaki indirimlere geçelim. Migros markasının ve Efor markasının çaylarında indirim var. Burada Migros markasının bir kilogramlık Rize çayı var. Fiyatı yüz on dokuz liraya inmiş. Bir de Migros markasının harman çayları var. Yine bir kilogram fiyatları yüz on beş liraya inmiş. Efor markasının çaylarına bakalım. üç tane çeşit var burada. bir kilogramlık harman yumuşak içim çay var. Fiyatı yüz elli dört lira doksan beş kuruştan yüz otuz dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Ve bir de şöyle bir çeşidi var. Yine bir kilogramlık bir çay. Bu da Çamlıca özel lezzet. Fiyatı da yine yüz otuz dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Bir tane daha çeşit var. Buna bakalım. Bu da Rize çayıymış. Yine bir kilogram. Bu ürünün fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira elli kuruşa inmiş. Yine yüz elli dört liradan düşmüş. Ve burada Süper Maylo markasının bambu katkılı kağıt havluları var. üç katlı bir kağıt havlu ve içerisinde on altı adet rulo var. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruştan yüz kırk dört lira doksan beş kuruşa indi. Bu indirimde on dokuz Mart akşamına kadar geçerli olacak. Bir de Maylo markasından dev kağıt havluları da indirime girmiş. Buna bakalım, içerisinde iki adet rulo var. Yine üç katlı bir kağıt havlu. İkisi de altı tane ruloya eşitmiş. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan altmış dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş.
Burada ise mister Oxy markasının yüzey temizlik havluları var. Bu üründe bir kampanya var. Ürünün içerisinde yüz adet var. Ayrıca yağ ve leke çözücü etkiye sahipmiş. Güncel fiyatı yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş ve bu üründen ikincisini aldığınız zaman fiyatı bir lira oluyor. Bu kampanyada yine on dokuz Mart akşamına kadar geçerli olacak. Cif markasının krem temizleyicileri de Migros marketlerde indirime girdi. Hemen şöyle bakalım. İki tane çeşidi var zaten. Bunlar bir buçuk kilogramlık krem temizleyiciler. Bu amonyaklı olanı, bir de şöyle limon kokulu olanı var. Yine bu da bir buçuk litre. Fiyatları ise yüz elli beş lira doksan beş kuruştan seksen dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Ayrıca bu ürün şu an şok marketlerde de kasa arkasında indirimde. Eğer Şok Market kasa arkası videomu izlemediyseniz kanalımdaki en son videoya bakarak izleyebilirsiniz. Burada ise Dove markasının şampuanları var. dört yüz mililitre. Fiyatları da yüz elli dokuz lira doksan beş kuruştan doksan dört lira doksan beş kuruşa indi. Bu indirim ve az önceki gördüğünüz Cif kremdeki indirim de on üç Mart'a kadar geçerli. Hemen yan tarafında da Eldor markasının saç bakım kremi var. Buna da bakalım. Bu da iki yüz altmış beş mililitre. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruştan yüz on iki liraya inmiş. Ayrıca Blendax markasının şampuan çeşitleri de indirime girmiş. beş yüz mililitre. Burada da erkekler için olanı var. Hepsinin fiyatı yüz on dört lira doksan beş kuruştan yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Bir de şuna bakalım, Bioblast markasının sarımsaklı şampuanları. Bu da üç yüz altmış mililitre. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan doksan lira doksan beş kuruşa inmiş. Ve şimdi de sizlere erken bir kampanya haberi vermek istiyorum. Migros marketlerdeki bisküvi, kek ve gofret çeşitlerinde bir alana bir bedava kampanyası olacak. Ve bu kampanya on üç Mart tarihinde başlayıp on beş Mart akşamına kadar geçerli olacak. Şu an gördüğünüz fiyatlar güncel fiyatlardır. Bu fiyatlar üzerinden bir alana bir bedava kampanyası olacak. Ve bu kampanyadan hiçbir şart olmadan tüm müşteriler faydalanabilecek. elli lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olan indirimlerden devam edelim. Burada Lipton markasının bir kilogramlık tiryaki harman çayı var. Fiyatı da gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa iniyor. Ve burada da Tat markasının bir buçuk kilogramlık domates salçaları var. Bu üründe elli lira ve üzeri alışverişlerde indirime giriyor ve fiyatı yüz altmış altı liradan doksan dokuz lira doksan beş kuruşa iniyor. Burada ise Dardanel markasının ton balıkları var. İçerisinde iki paket var ve her biri yüz kırk gram. Fiyatı ise üç yüz iki lira doksan beş kuruştan yüz seksen dört lira doksan beş kuruşa iniyor. Ve Kristal markasının bir litrelik natural sızma zeytinyağları. Yine elli lira ve üzeri alışverişlerde indirime giriyor. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruştan iki yüz yirmi beş liraya iniyor. Burada ise Papya markasının kağıt havluları var. İçerisinde altı adet rulo var ve üç katlı bir kağıt havlu. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruştan altmış dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş.
Yan tarafındaki ürüne geçelim. Burada Cif markasının kir ve yağ çözücüsü var. Bu da bin yirmi beş mililitre. Fiyatı da elli lira ve üzeri alışverişlerde seksen dokuz lira doksan beş kuruştan elli dört lira doksan beş kuruşa iniyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.